Öyle bir YouTuber düşünün ki hem dolandırıcılık iddiaları var hakkında, hem kendisi bazı YouTuber'lar hakkında küfürler ediyor, hem de birçok çalıntı içeriği mevcut. Bugün sizlerle beraber bu YouTuber'ı eleştireceğiz. Yine tabii ki isim vermeden yapmaya çalışacağım bunu. Ve ayrıyetten bu videoda sizlere de büyük bir sürprizim var. Bu bahsettiğim YouTuber'la da bir röportaj yapma fırsatı buldum. Ve kendisiyle röportaj yaptığım kısımları da video içerisinde göstereceğim. Eğer sen hala abone değilsen abone olup bana destek verirsen gerçekten çok mutlu olurum. Aynı zamanda videoya da bir like atarsanız gerçekten çok iyi olur. Şimdi öncelikle sizlere birazcık olayı açmak istiyorum. Bu Roblox'cu arkadaşımız öncelikle benim bir tane kapağımı çalıyor. Şu anda da zaten ekranda gördüğünüz gibi ve benim bu kapağımı çaldıktan sonra ben ona yazıyorum ve bu kapağı kaldıracağını söylüyor ki hala kaldırmadı üstünden 7 gün geçmesine rağmen. Daha sonrasında ben bu arkadaşı Instagram story'imde paylaşınca Lega bu olaya el atmak istiyor. Ve bu çocuk hakkında bir video yapıyor. Asıl olaylar bundan sonra patlıyor zaten. Ve Lega'nın çektiği videodan sonra olaylar daha da kızışıyor. Aslında bu YouTuber bir dolandırıcı mı yoksa çok daha büyük şeylerin altında mı? Bunlar ortaya çıkmaya başlıyor. En yakın arkadaşları olsun, eski editörü olsun hepsi bir bir bu çocuğu ifşalamaya çalışıyorlar. Dediğim gibi kendisiyle röportaj yapma fırsatı buldum. Öncelikle kendisi küfür sorularına cevap vermek istiyor. İstiyorsanız o klibi sizlere izleteyim. Atmayacağım zaten. Bir de şey mevzusu vardı. Bu bir de küfür mevzusunu anlat. Hani küfür mevzusunu da bir dinleyelim senin ağzından.
Şimdi ben sabah uyandım, uykuluyum. Herkes yazmış ki Sefa senin anneni, Sefa senin böyle, seni şöyle, beni böyle. Ya ben de dedim ki bunların kaynağı galiba Lega dedim. İşte baktım çok fazla yorum var. Ben en sona sinirlendim. İşte bir tane video yaptım. Videonun içinde de işte anlık bir sinirle Lega'ya videoda küfür ettim. Ama bu bir anlık sinir yani. O kadar çok kitleyi bana yapmış ki yani kitlemiş ki. Sinir oldum ben de o yüzden otomatik olarak videoda ona küfür ettim. Yani bu küfür de buradan geldi. Kitlesi beni çok şey yaptı.
Yani burada küfür mevzusunda ben tamamen haksız olduğunu düşünüyorum. Lega'nın kitlesi yok, ona küfürler etmiş, buna küfürler etmiş falan filan, bunlar tamamen boş işler bana göre. Birincisi o kitlenin Lega'nın kitlesi olduğundan nereden eminiz? Diyelim ki o Lega'nın kitlesi, bu Lega'nın elinde olan bir şey değil zaten en başında. O yüzden direkt olarak Lega'nın ailevi değerlerine küfür etmesi burada çok yanlış ki kendisi zaten bir özür videosu çekti arkadaşlar. Kendisi hem bir özür videosu çekti hem de kendisi 18 yaşından küçük olduğunu da bir yandan unutmamak gerekiyor. Bu tabii ki onun yaptığını küçültmez, en azından hukuksal boyutta demiyorum bunu. Fakat kendisinin yaşı gerçekten küçük. Ben ne kadar küçük olduğunu kendisiyle konuşurken zaten anladım. Fakat kendisi bir hata yapmış ve bu hatadan gerçekten çok pişman. Hem özrünü de dilemiş. Bence yapması gereken her şeyi yapmış diye düşünüyorum. En azından bu küfür konusunda. Bir de bu arkadaşın bir dolandırıcılık mevzusu var. Bu dolandırıcılık mevzusu gerçekten çok uzun. O mevzuyu da sizlere şu kliple açıklayabilirim. Bana şu dolandırıcılık mevzusunu bir tekrardan anlatır mısın?
Ya şimdi ben bir tane arkadaşla bir anlaşma yapmıştım zaten. Bana kapak yapıyordu. Ben bu arkadaşa önceden 4-5 tane kapağını zaten ödedim. Ya zaten bana maksimum 6 tane 7 tane falan kapak yapmıştır. Ben de bunların ödedim. Ondan sonra ben dedim ki kanka sana çok fazla ödüyorum yani Robux çok fazla veriyorum. İstersen kanka ben yani bazen sipariş ediyordum item satıştan falan filan. Biliyorsundur. İşte o Robux'lar geldiği zaman sana hepsini birden vereyim dedim. İşte bu arkadaş da bir tane bana kapak yapmıştı herhalde. İşte onun borcunu bir ay boyunca vermediğim için isyan çıkarttı. Bana önceden diyordu ki ben sana beleş yaparım. İşte canın sağ olsun ne kadar atıyorsan at. Hatta istersen SS'leri de göster yani. Orada yani yazıyor her şey. Yani arkadaş bir tane 100 Robux'unu atmadım diye bu kadar isyan etmesi çok saçma geliyor bana. İsterse gelsin 300 Robux da atarım, 500 Robux da atarım. Sorun yok. Yeter ki böyle şeyler demesin.
Aynen, okey. Şimdi öncelikle şu mevzuya bir değinmek istiyorum. Bu bir dolandırıcılık mıdır? Bana sorarsanız bence hayır. Çünkü bu arkadaşım bana attığı kanıtları sizlere ne kadar gösteremesem de en azından birkaç şeyi izah edebilirim. Şimdi bu arkadaşımız editörüne birkaç tane kapak yaptırtmış ve bu kapakları daha sonrasında ödemiş. Fakat bir tanesinin ödemesini unutmuş ve ardından Discord'un kapanması falan filan derken o ödeme yanmış anlayacağınız. Bu ödemeyi unuttuğu için de daha sonrasında bu tarz olaylar patlak verdiği için editörü gitmiş Lega'ya yazmış ve bu arkadaşımıza dolandırıcı olduğuna dair söylemler uydurmuş kendi kafasınca. Şimdi olaydaki bence en büyük etkenlerden bir tanesi daha önceki kapakların ödenip ödenmemiş olmasıydı. Ve kendisi bana ödediğine dair çok büyük kanıtlar attı. Kendisi Robux ile ödemiş bu ödemeleri ve Robux ile ödediğine dair de gerçekten çok güçlü kanıtlar var elimde. O yüzden önceki kapakları ödediğine dair elimizde bir kanıt var, onu söyleyeyim. Ve daha sonrasında bir mevzu daha var. Bu çocuk ve editörü gerçekten aralarında çok yakın bir bağ var gibi gözüküyor. Çünkü mesajlarında ve sohbetlerinde ben şuna dikkat ettim. Hep canın sağ olsun, yok kanka gerek yok, işte şu kadar versen yeter, şu kadar vermesen yeter, canın sağ olsun gibi konuşmalar var. İnsan bu tarz konuşmalardan sonra der ki kanka tamam, bu adam herhalde ya para istemiyor ya da birazcık geciktirsem de bir şey olmaz diye düşünebilir. Ve aynı zamanda bunu tabii ki onu aklamak için de söylemiyorum ama bu arkadaşımızın yaşı gerçekten küçük. O yüzden bu tarz şeyleri belki de akıl edememiş de olabilir. Velhasıl kelam bu arkadaşımızın yaptığı tam olarak bir dolandırıcılık değil çünkü gerçekten de unutmuş olabilir. Kendisi de zaten raportajda dediği gibi daha önceki ödemelerini yapmış ki bunların da kanıtları var. Ve kendisi editörüyle yakın hissettiği için bu ödemeleri unutmuş. Ben açıkçası bunların da doğru olduğunu düşünüyorum çünkü gerçekten kanıtlar sağlam. Adam resmen bana sohbetinin ekran görüntüsünü attı yani. Benim en çok rahatsız olduğum konuya gelmek istiyorum. Bu arkadaşımızın içerikleri ve çaldığı onlarca kapak fotoğrafı. Hem benden olsun hem de diğer YouTuber'lardan olsun bu arkadaşımız tonlarca defa kapak fotoğrafı çalmış. Bunu zaten kendisi de kabul ediyor ve bunları sileceğini söylüyor. Hala silmedi. Hala silmediğini özellikle belirtmek istiyorum ama inşallah bir gün silecek.
Ve bu arkadaşımızın içeriklerine baktığımız zaman her gün aynı içerikleri atarak bir yandan da çocukları kandırdığını zaten hepimiz görebiliyoruz. Bunun ne kadar hukuksal bir boyutta suçu olmasa da etik mi? Etik değil bence. Zaten biz her gün bu tarz kişileri eleştirdiğimiz için bu arkadaşa da farklı bir muamele gösteremeyeceğim bu konuda. Ve kendisine bu soruyu da sordum. Evet, utanmaz gibi bu soruyu da sordum gerçek. İstiyorsanız o klibi de sizlere izleteyim. Bir soru. Ya bu bir tık daha kişisele kaçıyor.
Evet.
Bunun herhangi bir suçu yok bence ama. Yani ben neden her gün aynı videoları attığını merak ediyorum. Ya hazır sesteyken bunu da bir sorayım. Özel direkt spesifik ol ya.
Ya şimdi benim
Ne hissediyorsan onu söyle. Gerçekten neden atıyorsan onu söyle. Benim için önemli olan bu.
ya şimdi nasıl diyeyim sana? Benim ekipmanım var aslında. Ama benim video çekecek bir zamanım yok. Ben çünkü bir yandan hem işe gidiyorum hem de bir yandan da işte ne bileyim YouTube'la uğraşıyorum falan. Bazen yani ne bileyim mola arasında falan video çekmişliğim oluyor. O yüzden fazla bir içerik bulamıyorum. Sosyal medyada hemen bir 15 dakikalık, 20 dakikalık, 30 dakikalık bir araştırma yapıyorum. Twitter'da ne gördüysem. Ondan sonra geçiyorum, konuşuyorum. Ama genelde insanlar her zaman aynı şeyi anlattığım için bana küfür ediyor. Ben de o yüzden artık bunu yapmayacağım, dikkat edeceğim.
Yani evet, kendince bir problemi var ama bu yaptığı şeyi kesinlikle bence hafifletmez. En azından onlarca YouTuber'ın kapak fotoğrafını çalması ve belki binlerce çocuğu kandırması bu işleri kesinlikle hafifletmez benim gözümde. Kendisinin ne kadar kendine göre bir mantıklı açıklaması olsa da bana hiç mantıklı gelmedi. Özellikle vaktiniz yoksa veya bu işle uğraşamayacak kadar yoğunsanız hiç uğraşmayın daha iyi. Boşuna çocukları kandırarak veya boş boş shorts videoları atarak, video kapaklarını çalarak bu iş yürümez arkadaşlar. Bu gemi yürümez. Evet, bu olayda bu kadardı. Ben olayda Lega'nın %100 bir biçimde haklı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta adamın ailevi değerlerine küfür ediliyor. Ve aynı zamanda bu arkadaşımızın da ismini vermediğim arkadaşın da hiç azımsanmayacak kadar büyük suçlar işlediğini söyleyebiliriz. Etik olmayan suçlar işlediğini de söyleyebiliriz kesinlikle. Her neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.